Yağışlı bir hava var Bayındır'da. Tüm havzayı etkisi altına alan bereketli yağmurlar Bayındır'da da etkili. Bu nedenle zaman zaman futbolun etkilenebileceğini düşünüyoruz. Şimdi Hamza kullanacak Ödemişspor adına taç atışını. Bayındırspor liderlik koltuğunda çok rahat ilerliyor. Dün oynanan maçta Tire Belediyespor İşçi Evleri Spor'u 5-1 yenmişti. O da zirve mücadelesi açısından önem taşıyordu. Tire Belediyespor maç fazlasıyla ikinci sıraya yükseldi. Bugün oynanıyor Ayrancılar Gençlik, Gaziemir Gençler Birliği ve Ödemiş Bayındır maçlarının sonuçları zirve mücadelesini belirleyecek. Bayındırspor'da Batuhan ilerledi, pasını verdi Berke. Onu karşılayan Yunuscan. Yunuscan bugün sol bekte görev yapıyor. Hakkıcan'ın yokluğunda, Hakkıcan sakatlığı sebebiyle. Kaan Savaşan pozisyona yakın. Serbest vuruşu şimdi Ödemişspor kullanacak. Kendi yarı sahasının son metrelerinden kırmızı lacivertler. Yiğit Kayacı Hamza'yı kaçırdı. Hamza topla buluştu. Ödemişspor etkili geliyor. Hamza'nın ortası arkaya açıldı bu top. Son anda savunmada kademeye giren Berke. Arkada Gürkan Yörük bir kurt gibi bekliyordu bomboş pozisyonda. Berke hata yapmadı. Ödemişspor adına da önemli bir fırsat kaçmış oldu. Köşe vuruşuyla Ödemişspor hücumu devam edecek. Hamza Ayaz'la Ödemişspor taç atışını kullanacak. Yağmur maçın başından beri etkisini hiç yitirmedi. Şu saniyelerde de çok etkili. Şimdi Umutcan kafayla indirdi. Akıl dolu bir pas. Hamza Ayaz havalandırdı. Arkada Gürkan var. Gürkan kafayı vurdu. Top üstten out'a gitti. Ödemişspor yine çok etkili geldi. Şimdi Tolgahan Gök girdi araya. Tolgahan Gök pası Batuhan Ot Yıldız'a. Şimdi sağ kanada açıldı bu top. Berke ile geliyor Bayındırspor sağ kanattan. Berke'nin ortası. Bir vuruş Hasan Aykılıç'tan üstten out'a. Bayındırspor'un kaleye dönük ilk pozisyonu bu oldu. Halil kullandı taç atışını. Berkay. Umutcan taç Ödemişspor'un oluyor. Hemen bu tacı kullanmak istedi. Efe Yıldız. Efe'nin bıraktığı yerde Emirhan. Emirhan önüne alabilecek mi? Emirhan vuruşunu yapıyor. Kaleci Serdar iki hamlede topa sahip oluyor. Şimdi Halil gelişi güzel bir uzaklaştırma. Caner çevirmek istedi. Top Yunuscan'ın önünde. Yunuscan yerden vuruşu savunmada. Berke'den döndü. Bayındırspor hızlı çıkarsa tehlike olur. Batuhan Ot Yıldız'la geliyor Bayındırspor sağ kanattan. Yunuscan onu yakalamaya çalışıyor. Batuhan şimdi bastı frene. Batuhan'ın ortası. Arkaya açılan bu top. Berkay o bölgede. Berkay Aktürk tehlike geçmiş değil. Berkay çevirdi. Kaleci Emre topa sahip oldu. Bu kontratakta Bayındırspor maçın şu ana kadarki en net pozisyonunu geliştirdi kendi adına. Ve Batuhan'ın ortasında beklenen vuruş gelmedi Bayındır adına. Devamında Berkay topa sahip olmuştu. Berkay'ın vuruşu da etkisiz kaldı.
Sporcular birbirleriyle olduğu kadar zeminle de uğraşıyorlar. Umutcan orada geldi, karıştırdı. İlk yarının sonunda bir korner. Ödemişspor neredeyse tüm hatlarıyla rakip yarı alanda diyebiliriz. Yiğit'in ortası. Tolga da düzeltiyorum, Serdar çıktı. Topa sahip oldu ve ilk yarı bitti. Serdar belki de bir kontratak başlatacaktık. Niye bitirdin ilk yarı diyor maçın hakemi Kaan Savaşan'a. Ancak tabii ki karar değişmeyecek. İkinci yarıya Bayındırspor başlayacak. Şu ana kadar iki takımda da herhangi bir oyuncu değişikliği göremiyorum. 3tvTR ekranlarında futbolun heyecanını ikinci yarıda da paylaşmaya devam ediyoruz. İki ekibe de başarılar diliyoruz. Güzel bir ikinci devre olması dileğiyle. Mehmet Çetin düşürmedi. Şimdi Yunuscan göğsüyle aldı önüne. Yunuscan o da havalandırdı. Gürkan'a doğru. Berke, Gürkan mücadelesi, top açıldı. Hasan Topaloğlu o da istediği gibi uzaklaştıramadı. İlginç anlar. Batuhan Demir, bu top Bayındır adına riske dönüşebilir. Efe Yıldız. Efe Yıldız savunmaya çarpan top. Umutcan İbolar ve gol! Ödemişspor 1-0 öne geçiyor. Bir türlü uzaklaştıramadı Bayındır savunması. Umutcan İbolar topu önünde buldu. Ağlara göndermeyi başardı Ödemişspor 1-0 önde. Ödemişli oyuncular sol kanada doğru kümeleniyorlar gördüğümüz kadarıyla öyle oldu. Sol kanatta Gürkan, topun indiği yerde Ali Yiğit. Ali Yiğit bekletmeden pasını verdi. Efe'ye gelir mi? Arkaya açıldı bu top. Yağmur da şiddetini arttırdı, onu da belirtelim. Şimdi Emirhan. Emirhan yerde. Kalk diyor maçın hakemi. Faul beklemişti Emirhan. Berkay Aktürk. Berkay'ın pası. Umutcan kademede. Şimdi Hasan Aykılıç. Hasan Aykılıç'a kayarak müdahale Ali Yiğit'ten. Ali Yiğit aynı fikirde değil ancak faul kararı geliyor. Kayarak müdahaleler bu yağışlı havada. Bu arada Hamza ile Kaptan Yasin Yılmaz arasında bir gerginlik. Yine sahaya atılan bir meşrubat şişesi. Yaklaşık 2,5 litrelik gördüğümüz kadarıyla. Elbette güzel görüntüler değil bunlar. Yine gerginlik artmış durumda. Hamza ile Tolgan Gök arasında bir gerginlik var. Hasan Aykılıç o bölgede. İtişmeler, kakışmalar. Bunlar görmek istediğimiz anlar değil elbette. Özellikle Göztepe Altay maçından sonra bu tarz gerginliklerin ne kadar üzücü noktalara varabildiğini görüyoruz. Sahaya atılan meşrubat şişeleri. Bütün oyuncular o bölgede. Kaan Savaşan maçın hakemi olup biteni izliyor. Emre Şener de orada. Ali Yiğit'in müdahalesi sonrası Hamza ile Kaptan Yasin Yılmaz arasında bir gerginlik başlamıştı. Şu anda yardımcı hakem Veysel Ayaydın Kaan Savaşan'la bir diyalog halinde. Hamza o bölgede. Bayındır Spor'dan Tolgahan Gök geliyor o bölgeye. Evet, çağırdı. Diğer oyuncuların açılmasını istedi. Evet.
Bütün oyuncuları kartladı diyebiliriz o bölgedeki. Şimdi orta geldi Efe'den. Bir kafa Emirhan'ın önünde kaldı. Emirhan vurdu ama öncesinde bir faul belirliyor maçın hakemi. Şimdi korner kullanıyor. Yiğit Kayacı'nın ortası. Mehmet Çetin o bölgede kaleciden önce vurdu kafayı ancak sonuç alamadı Ödemişspor. Kritik bir pozisyondu. Ödemişspor ikinci gole çok yaklaştı. İçerisi kalabalık. Bayındırspor beraberlik golünü arıyor. Şimdi orta geldi. Kaleci de çıkmadı. Yasin vurdu kafayı. Emre topa sahip oldu. Gol bekliyor Bayındırlar ancak topun çizgiyi geçmediğini belirtti maçın hakemi. Bayındırspor köşe vuruşu kullanacak. Kaleci Emre arkadaşlarına kızıyor. Ödemişspor kalecisi. Şimdi paslaşarak kullandı Bayındırlı oyuncular. Orta geldi Hasan Aykılıç'tan. Açıldı bu top. Şimdi Halil. Evet, Bayındır etkili geliyor. Emre'den bir kurtarış. Yiğit Kayacı uzaklaştırıyor. Bayındır yine çok etkili geldi. Tolga Hangök kullanıyor serbest vuruşu. Orta geldi. Karşılayan Gürkan Yörük oldu. Şimdi Arda topu kazanmaya çalışıyor. Kalecisine bir pas Rıza'dan. Serdar topu kontrolünü sağladı. Pasını verdi. Berkay istediği gibi kontrol edemedi. Ali Yiğit'in pası Emirhan. Emirhan geçerse tehlike olur. Emirhan sağ kanada açıldı bu top. Emirhan şimdi bastı frene. Arkadaşlarının gelmesini bekledi. Topu Ali Yiğit'e kazandırdı. Ali Yiğit. Ali Yiğit'in pası yerden yerini bulmuyor. Efe Yıldız. Efe Yıldız ceza sahası dışından şansını denedi kaleci Serdar. Ödemişspor ikinci gole çok yaklaştı. Serdar da içeriye doğru hareketleniyor. Çok ilginç bir an futbol adına. 3tvTR ekranlarında bu heyecanı sizlere anlatmaya, yansıtmaya çalışıyoruz. Yasin topun gerisinde. Ödemişspor son saniyelere 1-0 önde girdi. Bu üstünlüğünü korumaya çalışıyor. Yasin serbest vuruşu kullanıyor. Heyecan anı. Seken top Ali Rıza. Ters bir vuruş. Köşe vuruşu. Köşe vuruşu. Bayındırspor şimdi de kornerle etkili olmaya çalışacak. Ali Rıza istediği gibi uzaklaştıramayınca bir köşe vuruşuna dönüştü bu tehlike. Serdar yine ileride kaldı. Bayındırspor'un yarı alanında hiçbir oyuncusu yok. Orta geldi. Emre çıktı aldı ve topa sahip oldu dediğim anda Ödemişspor Bayındırspor'u 1-0 yenmeyi başarıyor. Lider Bayındırspor bu sezonki ilk mağlubiyetini evinde Ödemişspor karşısında alıyor. Ödemişspor çok kritik bir galibiyetle geçen haftaki Tire mağlubiyetinin ardından önemli bir telafiyi zorlu Bayındır deplasmanında yaşıyor. 3tvTR ekranlarında biz bu heyecanı sizlere yansıtmaya çalıştık. Gerçekten de bugün elektrik nedeniyle teknik sorun yaşamıştık.
Hamza! Hamza gel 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 gel.
Ve Bayındır deplasmanında Ödemişli oyuncuların sevinci
Buraya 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 buraya.
Facebook üzerinden de olsa bu heyecanı sizlere yansıtabildiğimiz için mutluyuz.
İşte Ödemişli oyuncular galibiyetin sevincini taraftarlarıyla, kendilerini Bayındır deplasmanında yalnız bırakmayan taraftarlarıyla paylaşıyorlar. Biz de bu anları sizlere yansıtmaya çalışıyoruz. Dediğimiz gibi Ödemişspor adına çok kritik bir maçtı bu. Umutcan İbolar 48. dakikada sahneye çıktı. Maçın tek golünü kaydetti. Ödemişspor'u kritik kritik Bayındır deplasmanında galibiyete taşıdı. İşte görüyorsunuz Ödemişli taraftarlar, Ödemişli futbolcular sevinç yumağı halindeler. Büyük sevinç yaşıyorlar. Bayındır Spor'da dediğimiz gibi bu sezon ilk mağlubiyetini Ödemiş karşısında alıyor. Ödemişspor önemli bir moral yakalıyor.